Teşhir alanımızın bu da son hali arkadaşlar. Daha birkaç işlem daha yaparız. Zamanla boş kaldığımızda e, yapıyoruz buraları. En son yaptığımızda barbekümüz. Tuğla yürüyüş yollarımız. Kayrak taşı döşemelerimiz. Daha bunların aralarında derslerini vermedik. Dediğim gibi normal işimize geliyoruz. İşimiz olmadığı zaman gelip haftada bir, on beş günde bir burada çalışıyoruz. Daha yapacağımız iş, kuracağımız yerler var. İnşallah yakın bir zamanda bitiririz.